Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Muhammed ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah'ın selatı, selamı, bereketi Peygamberimiz pak, temiz ehli beytinin üzerine olsun. Bugünkü konumuzda sahabenin tarifi Kur'an açısından, peygamber açısından, ehli sünnet alimleri, Şia alimleri açısından sahabenin tarifini aktarmaya, sahabelerin kim olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Peygamberi gören herkese sahabe demek doğru mudur? Peygamberi görüp, peygamberle beraber olup, peygamberin yanında bir takım yanlışlıklar, bir takım haksızlıklar etmiş kişiler gerçekten sahabe midir? Ehl-i sünnet alimlerinin nakliyle ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olur iseniz saadete, kurtuluşa erişirsiniz cümlesi gerçekten de doğru mudur? Gerçekten de Ebu Sufyan, Maviye, Halid bin Velid, Mervan, Hekem bu gibi şahıslar peygamberi gördüler diye sırf peygamberi görüp peygamberle aynı dönemi, aynı mahalleyi paylaşmaları onlara sarılanları cennete götürecek midir? Sırf peygamberi görmek insanı saadete, kurtuluşa götürmeye yeterli midir? Konunun iyice anlaşılması için sahabenin tarifini iyi bilmemiz gerekiyor. Kur'an, Ehl-i Beyt, Allah'ın kitabı, Peygamberimiz, ehli sünnet alimleri, Şia alimleri sahabeleri kitaplarında nasıl tarif etmişler? Sahabe, sahip kelimesinin çoğuludur. Yani dostlar, arkadaşlar, beraber bulunanlar manasına gelmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemi görme ve onunla birlikte olma şerefine nail olan kimseler birkaç kısıma ayrılmaktadır. Peygamberle aynı dönemi yaşamış, peygamberin yanında yer almış, hatta peygamberin savaşlarına katılmış, peygamberle beraber hareket etmiş kişileri birkaç gruba ayırmak doğrudur.
Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme korkudan canlarını kurtarmak için iman edenler. Tarihte Tulaga diye meşhur olan Maviye ve hanedanı gibi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemi kabul etmiş, onun yanında yer almış ama kötülüklerine de devam eden kimseler. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yanında yer almış, peygamberin savaşlarına katılmış ama peygamberden sonra peygamberin emirlerini çiğnemiş kişiler. Peygamberle beraber olmuş, ömrünün sonuna kadar peygambere bağlı kalmış, peygamberden sonra ehli beytine tabi olmuş kişiler Salman, Mikdat, Ebu Zer gibileri. Bunları hangi kategoride incelememiz gerekiyor? Bunların hangisi sahabedir? Hangisine sarıldığımızda bizi cennete, saadete, kurtuluşa götürecektir? Ehli sünnet kaynakları, ehli sünnet alimlerinde sahabeler şöyle tarif edilmiştir. Said bin Museyyib şöyledir. Sahibi bir veya iki yıl peygamber ile beraber olmuş, peygamberin bir iki savaşına katılmış kimselere denir. Ehli sünnet alimlerinden ve aynı anda ehli sünnet mezhebinin dört mezhebinden birisi olan Ahmet bin Hanbel şöyledir. Her kim bir ay, bir gün, bir saat peygamberle birlikte olmuş ve peygamberi görmüş ise sahabedir. Ya bir başka alim ise şöyle tarif etmektedir. Müslümanlardan peygamber ile birlikte olma veya onu gören herkes sahabedir, peygamberin ashabından sayılır. Bu tariflere göre, ehli sünnet kardeşlerimizin bu tariflerine göre sahabe olmanın dört şartı vardır. Peygamberi görmek, onunla beraber olmak, ona iman etmek, Müslüman olarak ölmek şartı. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Kur'an-ı Kerim ise Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ashabını iki gruba ayırmıştır. Bir grup Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yanında yer almış. Allah Azze ve Celle onları övmüştür Kur'an-ı Kerim'inde. İslam hükümetinin temelinde, İslam hükümetinin kuruluşunda büyük pay sahibi olmuş kişiler ve Kur'an onları bize met etmiştir. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bu birinci grubu bize şöyle övmüştür. Muhammedin Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffar ruhamâ'u beynehum terâhum rukkâ'an succaden yebtagûne fadlen minallah ve rıdvanen simâhum fi vucuhihim min âthâr sucud.
Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Onunla beraber olanlar kafirlere karşı sert, kendi aralarında ise çok merhametlidirler. Onları rükuya varır, secde eder, Allah'ın fazlını ve hoşnutluğunu arar olarak görürsün. Onların yüzündeki secde izleri ile tanınır. Allah Azze ve Celle bu ashabı bize övmüştür. Bunların sıfatı, özelliklerini Kur'an açık ve net bir şekilde beyan buyurmuş ve bunları övmüştür. Bir başka ayet-i kerimede şöyle buyuruluyor. Muhacirler ve ensardan İslam'a ilkin iman edip başkalarından öne geçenler ile güzellikle onlara uyanlardan Allah hoşnut olmuştur ve onlar da Allah'tan hoşnut olmuştur. Bu birinci gruptu. İkinci grup ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemle beraber olmuş iki yüzlü kalpleri hastalıklı olan kişilerdir. Allah Azze ve Celle kalpleri hastalıklı olan, iki yüzlü olan bu münafık kişilerin tehlikesine karşı peygamberini uyarmıştır. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. İzâ câekel münâfikûne kâlu neşhedü inneke le Resulullah vallahu ya'lemu inneke le rasuluh vallahu yeşhedü innel münâfikîne lekâzibûn. İki yüzlüler sana gelince şehadet ederiz ki sen Allah'ın elçisisin derler. Allah bilir ki sen onun elçisisin. Fakat Allah görüyor ki iki yüzlüler yalan söylüyorlar. Bunlar münafık kişilerdir. Bu iki yüzlüler kalpleri hastalıklı olan kimselerdir. Her ne kadar da peygamberin yanında olsa da, peygamberin yanında savaşlara katılsa da bir çıkar doğrultusunda, bir manfaat doğrultusunda peygamberin yanında yer almışlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ise ashabını açık ve net bir dille ümmetine tanıtmış, Müslümanlara tanıtmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem açısından ise sahabe şöyle tarif edilmiştir. Yani peygamberin yanında bulunan, peygamberle beraber olanları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle tarif etmiştir. Ebu Hazm, Sahl bin Sa'd'dan Resul-i Ekrem'in şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben Kevser havuzunun başında sizleri bekleyeceğim. Oraya gelen ondan içer, ondan içen bir daha asla susamaz.
Bazıları da orada bana gelirler. Ben onları tanırım, onlar da beni tanır. Daha sonra aramıza engeller bırakırlar, engeller koyarlar. Onlar bana ulaşamazlar. Kevser havuzunun başına gelemezler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem daha sonra şöyle buyuruyor. Ben derim ki ey Rabbim, onlar benim ashabımdı. Onlar benimle beraber olanlardı. Onlar benimle savaşlara katılan kimselerdi. Bana denilir ki bunlar senden sonra neler yaptığını bilmiyorsun. Yani bunlar senden sonra bir kısmı gerisin geri döndü. Senden sonra bir kısmı senin emirlerini çiğnedi. Senin vasiyetini ayaklar altına aldı. Senin emanet ettiğin ehli beytine ihanet ettiler. Bunun üzerine ben derim ki benden sonra Allah'ın dinini değiştiren kimseler Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin tarifiydi bu. Ehl-i Beyt alimlerinin tarifi Allah'ın ve peygamberinin tarif ettiği gibidir. Ehl-i Beyt alimleri şöyle tarif ederler. Peygamberin samimi olarak İslam'ı kabul etmiş, hiçbir karşılık beklemeksizin can ve mallarıyla Allah'ın Resulünü korumuş, tüm hayatları boyunca hatta Resulullah'ın vefatından sonraki bohranlı, kargaşalı dönemlerde bile ona vefalı kalmış olan kimseler ashaptır. O kimseler peygamberin ashaplarıdır. Hakikatta onlara tabi olanlar saadete, kurtuluşa gidir. Bu tarif doğrultusunda gerçek sahabilerin Salman, Mikdad, Ebu Zer'lerdir. Bunlara tabi olmak insanı saadete, kurtuluşa götürür. Salman, Ebu Zer, Mikdad'ın gidişatı şekilde gitmek insanı saadete, kurtuluşa götürür. Peygamber döneminde, peygamberden sonra şarapla yoğrulmuş, kötülüklerle bulaşmış, bataklığa gömülmüş, katiller, canilerle hak imama, hak halifeye kılıç çekmiş, Maviye ve Maviye gibileriyle beraber olmak insanı ancak delalete, Allah'ın vaat ettiği ateşe götürür. Allah bizleri peygamberin ashabına tabi olan, peygamber ve ehli beytinin tarif ettiği o yüce kişilerin yolunda giden salih mümin kullarından karar kılsın. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.